Evet Bülent Bey merhaba.
Evet.
Ama öyle kalabiliriz. Sıkıntınız neydi efendim bize başvurmanızın sebebi?
Ee, bel fıtığı ve yırtıktan dolayı düzgün yürüyemiyorum. Ayağıma kadar ağrı geliyor.
Evet, L beş S bir'de yani L beş S bir'de sıkıntınız var. L dörtte de yani L dörtte e, yırtılma söz konusu.
Evet.
E, bası uyguladığından dolayı patlama aşamasına gelmiş. Evet, peki e, doktora gittiğinizde ameliyat mı önerdiler yoksa fizik tedavi mi dediler?
Ameliyat öneren de oldu hocam. Ben bir fizik, fizik öneren de oldu.
Fizik öneren de oldu. Ee, biz ameliyatı asla önermiyoruz ve zaten günümüzde geçmişten bugüne hiçbir tane ameliyat olmuş beyin cerrahına rastlanmamıştır. Ve bunu da videoda kayıtlayacağım ve tüm hastalara zaten bunu söylüyorum. Sizin de bilmenizi istiyorum.
Ben de ameliyat.
Fıtık patladı, felce gidiyorsunuz ibaresi yanlış. Fıtık patlaması felç etmez. Altını çizerek söylüyorum. Olur mu efendim? Geçmiş olsun.
Tamam. Çok sağ olun hocam.
Sonrasına bakacağız şimdi. Ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz yatma esnasında, yürüme esnasında?
Ya, e, yatma yürüme esnasında hocam özellikle sağ tarafıma çok büyük ağrı giriyordu. Yani gece sürekli sağa sola dönüyor.
Peki şu an ağrımız var mı?
Şu an ağrı
İşlem yapılan yerin haricinde manuel terapi yaptığımız için e, onun dışında yok.
orası. Onun dışında yok.
Ama gelirken kalçadan başlayan bir ağrı L beşte S bir'de direkt aşağı ayağınıza kavruyordu.
Ayağıma kadar. Evet.
L beşteki fıtığı yerine oturttuk. Akabinde S biri tahliye ettik. Kan pompalamaya başlayınca bu sıkıntıdan kurtuldunuz.
O da var.
Doğru mu?
Evet hocam.
Daha evvel sırt üstü yatamıyorum diyordunuz.
Evet.
Sağa sola dönemiyorum diyordunuz.
Evet.
Yatalım bakalım efendim. Evet, uzatın ayağınızı. Bu şekilde yattığınızda ne oluyordu?
Fıtık bölgesinde büyük bir ağrı oluşuyordu. Yani gece boyu her, her tarafa dönüyordum hocam. Ağrımdan dolayı.
Peki sağa sola dönemiyorum diyordunuz.
Evet hocam.
Peki bir onu gerçekleştirelim bakalım. Hiçbir yerden güç almadan efendim dönün. İstediğiniz yere dönün. Güç almadan dönün. Var mı bir sıkıntımız?
Yok hocam şu an.
Şimdi kalkalım efendim. Yapamadıklarımızı yapalım. Bu arada kaç dakika sürdü?
Kaç dakika sürdü? on dakika.
Burada size iğne, ilaç, ameliyat, neşter vesaire gibi hiçbir şey önerildi ya da yapıldı mı?
Hayır.
Yapılmadı.
Evet hocam, yapalım.
Evet. Peki efendim giyelim ayakkabılarımızı lütfen. Evet buyurun. Ee, Evet, bu terapideki, e, terapiden sonraki haliniz. Evet. Bir de rica etsem, e, tabii ki ağrınız yok ise, ki olmadığına inanıyorum ve biliyorum ben.
Elinize sağlık.
E, işlem yaptığım, yaptığım yerin haricinde koşarak bir ileri gelebilir miyiz? Tabii takdir ederseniz. Peki efendim, e, bundan e, beş on dakika evvel ya da on beş dakika evvel, zamanı tam bir şey yapamayacağım. E, bu şekilde yapabileceğinize inanabiliyor muydunuz?
Hayır. Hayır hocam.
Evet.
Elinize sağlık.
Ben, e, ben iyileşsem e, dünyalar kadar para veririm ama inanmıyorum diyordunuz. Doğru mu efendim?
Aynen hocam. Aynen hocam, doğru.
Peki şimdi inanıyor muyuz?
İnanıyorum hocam. Elinize sağlık.
Peki, geçmiş olsun inşallah.
Çok sağ olun hocam.
Şifanızın daim olmasını diliyorum.
Amin hocam. Allah razı olsun hocam.
Kendinize dikkat edin. Allah sizden de razı olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam.
Sizler de efendim.